Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak yirmi sekizinci haftada uzun bir aradan sonra Mali Türkkal'la karşınızdayız. Nasılsın Mali?
O kadar uzun ara olmadı ya. İyiyim. Barış sağ ol, sen nasılsın da?
Ya valla Mertişko'yla yaptığım programlar
Çok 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 abarttım. Biraz uzun çekişin bayağı uzun oldu.
Mertişko'yla yaptığım programlar çok uzun sürmüş gibi geldi yani. Ondan olabilir.
Neden Mertişko'ya dayanamadım bu?
Ya Fatih Terim düşmanlığına tahammül edemedim.
Ya hala mı Fatih Terim ya? Fatih Terim bitti gitti arkadaşlar. Tamam.
Bilmiyorum artık. Ama çok e, sevmiyor. Fatih Terim, Terim Spor falan diyor. E, neyse.
Fatih Terim bir daha hoca olarak göreve gelmez herhalde. Devri bitmedi mi hoca olarak?
Valla Türkiye'de hiçbir şey için asla demem. E, isteyenler de var. Bence hoca olarak gelmemeli ama gelecekse hoca olarak gelmeli ama hoca olarak kesinlikle gelmemeli yani. Öyle başkan, sportif direktör falan olmaz Fatih Hoca'dan. Çok konuştuk bunu. Neyse Beşiktaş'ı konuşalım biraz da. Sen şu an Beşiktaş'ın kalbinden bağlanıyorsun yayına.
Evet, şu an evde değilim, dışarıdan yine telefondan bir bağlantı yapacağız. Geçen altı çizilde de öyleydi. Yine Beşiktaş'tayım. Dediğin gibi kupa maçı var. Kayseri maçı. Onu seyredeceğiz. Öncesinde de yayınımızı yapıyoruz. Yani Beşiktaş ama bu hafta zor.
Ya şey gibi hissediyorum. Mali şöyle hissediyorum. Zamanında da ana haberlere muhabirler bağlanırdı. Mesela Reha Erus Roma'dan bağlanırdı. Sağ altta bir fotoğraf çıkardı. Elinde telefon, gülümseyen. Seni de şu an o, o şekilde hayal ediyorum.
Yani o kadar değilim ben ya. Biraz merdivende falan oturuyorum. Zor şartlar altındayım.
Olsun, olsun. Bu fedakarlığın Geçiş Oyunu ailesi tarafından unutulmayacak.
Çok İnşallah, inşallah ilerleyen dönemde bahsederiz. Zamanında merdiven köşelerinde oturarak çekiyordum.
Mustafa Koç sana gerekli takviyeyi yapacak bu konuda.
Şu an
Merak etme, seni görür patronumuz.
Mustafa Koç bize bir stüdyo ayarlar.
Ayarlar. Ee, şunu da diyeyim. E, bu hafta benim kadromu görüyorsunuz. Mali kısıtlı imkanlarla programımıza katıldığı için benim iddialı kadromu görüyorsunuz. İstersen yavaş yavaş kaleden başlayalım.
Başlayalım. Ee, şimdi
Bu hafta da şöyle zor, onu söyleyeyim istersen önce. Ee, üç büyükler ligin en üst sırasındaki, kendileri dışında en üst sırasındaki üç takımla oynayacak.
üç büyüklerin üçte sıfır çekme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Üçü de kazanamaz.
Bakalım, konuşuruz. Konuşuruz. Sen başla kaleden.
Tamam. Başlayalım. Bence bu haftanın en favori maçı. Hani gözün kapalı e, kim kazanır deseler şöyle maçlara bir baktığımda Adana Demirspor e, iyi durumda. Antalyaspor'a karşı kazanamadılar ama Malatyaspor zaten ununu eledi, eleğini astı. Şimdi Cihat Arslan'ı getirmişler. Adem Büyük enteresan bir karardı. Hem hoca hem futbolcuydu. Sonra futbolculuktan ayrıldı ama hocalıktan da ayrıldı.
Takımın en iyi oyuncusu gitti ya.
Çok enteresan işler oldu Malatya'da. Kimse ne, ne olduğunu bilmiyor, neler dönüyor farkında değil. Şumudica ikinci yarıya bayağı transferle gelmişti. E, tabii şimdi o gidince oyuncular da bambaşka oldu. Malatyaspor'da bir kaos hakim. Adana Demirspor'da bu kadar formdayken e, ben kazanacağını düşünüyorum. O yüzden kaleye ilk tercihim Muriç. Yedek tercihim belki biraz sürpriz gelebilir. Ama ben e, Karagümrük'ün galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Sen Volkan Demirel'e çok sallıyorsun.
Hayda.
Altay'la oynayacaklar içeride. E, kupada Sivas'a elendiler ama e, ben yedek tercih olarak Viviano'yu tercih edeceğim. O da Olimpiyat stadını artık iyiden iyiye benimsemiştir biliyorsun. Bir donma görüntüleri vardı.
Üşüdü tabii tabii artık. Kazakla falan çıkar o oynar. Ya ben Olimpiyat stadı Olimpiyat stadını görünce ve Karagümrük'ün Olimpiyat stadının maçı deyince alt geliyor aklıma direkt.
Artık orayı benimsedim.
Yani bir şey diyeyim mi? O maç sıfır sıfır ya da bir sıfır falan biter bence. iki buçuk bile değil, bir buçuk altı olur. İşte ben de Altay'dan aldım zaten kaleci. Yani bir sıfır ikisinden biri kazanabilir. sıfır sıfır bitebilir. Onun için mantıksız bir tercihdi hele böyle bir haftada. Sıkıntılı bir hafta.
Bir de Olimpiyat stadı deyince şimdi aklıma şey geliyor. Telegol'ün bir haberi vardı. Kurtlar indi falan diye böyle çekim yapıyorlardı.
Indi.
Şimdi Viviano'nun da böyle ülkücü tarzı bir bıyığı var biliyorsun. O yüzden ben Viviano'yu tercih ettim. Olimpiyat stadıyla bağdaştırıyorum ikisini.
Evet.
Olimpiyat stadında her zaman Viviano kaleye yazılır Barış'cığım. Sana tavsiyem.
Ya ben de Olimpiyat stadı o kadar rüzgarlı ki sanki kaleye vurduğun top da kaleden uzaklaşır gibi geliyor. Belki ondan alt diyoruz, belki ondan kaleci alıyoruz, bilmiyorum. Benim yedek kaleci tercihim ama karşı takımdan Mateusz Lich. Ee, diğer tercihim de as kaleci tercihim de Arijanet Muric.
Ya Muriç bence bu hafta çok aynen çoğu kişinin kadrosunda olacak.
Ben Adana Demirspor'un yeneceğini düşünüyorum Malatya'yı. Hoca değişikliği falan genelde fayda eder.
Adana Demirspor'dan
Sevmem karşıma almayı ama bu sefer hoca değişikliği.
ya Cihat Arslan da yani o da artık miadını doldurmuş hocalardan diyebiliriz.
Ya P T T birinci Lig'de falan kötü tercihdi.
O yüzden
Ben Cihat Hoca'yı çok kötü bulmam ama kariyeri çok düşüşte. Ya parayı, para onu getirecek para vardı muhtemelen. Ona yetti gücü Malatyaspor'un. İki taraf için de dibe vurmuş durumda.
hayırlısı olsun ne diyelim. Yani Malatya senin memleketin, şimdi çok fazla bir şey söylemeyelim.
Sen evet sen savunmayla devam et.
Hayırlısı olsun. Devam edelim. Adana Demirspor'dan devam edelim. Adana Demirspor çok favori olduğu maçta. E, Tayyip Talha çok da uygun maliyeti var. Artık bankoda oynamaya başladı. Samet'le beraber iyi bir ikili oldular. O yüzden ben ilk tercih olarak e, Tayyip Talha'yı aldım. İkinci isim yine Karagümrük'ten. O da Volkan Demirel'in gelişiyle beraber e, hem kadroya girdi hem de skor yapıyor Salih Dursun. E, sürpriz golleri var. Bu yüzden ben ikinci tercih olarak Salih'i aldım. Üçüncü isim Konyaspor'dan. Konyaspor Galatasaray'la oynuyor.
Salih de çok kötü ya. Çok kötü oyuncu Salih.
Ya iyisi kötüsü bilmiyorum. Bir denk gelir.
Ben ekmeğimdeyim diyorsun.
Skor yapar, gol atar. Ben ona bakıyorum. Ee, üçüncü isim Konyaspor'dan olacak. Yani Konyaspor Galatasaray maçını aslında e, Beşiktaş ve Fenerbahçe maçına göre Konyaspor'u daha formda göremiyorum. Çünkü Konya'da düşüşte. E, Galatasaray'a karşı biraz zor maç olabilir. Hani üç büyükler arasında galibiyete en yakın taraf bence Galatasaray. Ama genel durum itibariyle ben e, Konya'dan tercih yaptım. Her ne kadar düşüşte olsalar da. Alanya maçında da gerçi kırılma anı Konyaspor lehine gelişmedi. Maç bir bir iken VAR'dan dönen golleri gol olsa belki e, farklı şekilde Konya kazanacaktı. Tam tersi bir durum olabilirdi. Orada gol iptal oldu. Sonra Alanyaspor öne geçti. Ama biraz bir gerileme var neticesinde her ne olursa olsun. E, bu yüzden ben Abdülkerim tercihini yapıyorum ama bir soru işaretim var diyeyim. E, yedek isim olarak da Bünyamin'i tercih ettim ben. Antalyaspor Trabzonspor'a elendi kupadan. E, normal sonuç yani. Çok enteresan bir sonuç değildi. Sivasspor Karagümrük'ü eledi ama o da ligde kötü gidiyor. Bence çok e, dalgalı bir görüntüsü var.
Çok istikrarsız ya.
E, eski görüntüsünden aynen.
Ne, ne karşına almak istiyorsun ne yanına almak istiyorsun yani.
Ama Antalyaspor evinde bir adım daha önde. Bu yüzden ben yedek tercih olarak da Fernando'yu tercih ettim.
Antalya çok iyi top oynuyor.
E, benim defans tercihlerim bu şekilde.
Ee, ben de sayayım. Altay'dan Cebrail'i aldım uygun maliyetiyle. Ya kaleci almışken bir de sto- stoper alayım dedim.
Cebrail oynamayabilir yalnız. Yani bir oynuyor bir oynamıyor. Ona bir dikkat etmek lazım.
Tamam. Yani son haftalarda oynadığı için tercih ettim ama evet olabilir. Ee, yedek tercihim o. Az tercihlerimde de Samet Akaydın bu sene bayağı öne çıktı Adana Demirspor'da. <laughs> Banko oynuyor. Yabancı sınırının da etkisiyle. Adana Demirspor'da biraz yerli sıkıntısı var. Hani Yunus'la Samet oynuyorlar. İşte Gökhan İnler bazen oynuyor üçüncü yerli olarak. Onun için Samet iyi bir tercih. Bir de dört milyon. Bu kadar iyi bir takımın stoperi. Bir de gol yeme sorununu da çözdüler. Yani pek yemiyorlar da. Montella Hoca iyi halletti o işi. Rakipler de muhtemelen artık Adana Demirspor oynarken hücumdan çok savunmayı düşünüyor. Onun da etkisi vardır. Samet'i aldım. Bünyamin, Antalyaspor'u çok beğeniyorum biliyorsun. Yerini bence hak etmeyen bir oyun oynuyor. Özellikle Nuri Şahin geldikten sonra. Devre arası transferleri de iyi oldu. Bünyamin Balcı kanat beki. Yani uygun bence, mantıklı bir tercih. Asist de yapabilir. Ee, Antalyaspor'un ben bu hafta kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü ihtiyaçları da var şu an. Bir diğer tercihim e, Adekugbe. Ben Hatay, Hatayspor Antep denk bir maç. Biraz derbi de. E, ama o maçta şimdi Ant-
Antep evinde çok formda ya. Yani Adana Demirspor bir farklı galibiyet aldı.
formda da hafta arası onların kupa maçı var.
Ama onun dışında
Biraz ligle çok alakaları kalmadı onların. E, onun için Hatayspor'un ben bir adım önde olduğunu düşünüyorum. E,
kimin kupa maçı var?
Gaziantep'in kupa maçı var bildiğim kadarıyla, yok mu?
Vallahi ben bilmiyorum. Kupa maçı olduğunu tekrar bakacağım şimdi, teyit edelim. Yanlış bilgi vermiş olmayalım. Trabzon Antalya, Beşiktaş Kayseri, Sivas Karagümrük. Dördüncü maçı da bakalım.
Ha, Alanya Antep doğru, pardon. Ben yanlış söylemişim.
O nedenle yani Hatay'ın avantajlı olduğunu düşünüyorum ben.
Özür dilerim.
Bir adım daha önde. Şimdi Antep gibi takımlar için bir, pek bir ligin önemi kalmadı. Çünkü Avrupa Kupası'na gitmeleri de kolay değil. Yani düşmeyle de bir alakaları yok. Kupa ciddi bir hedef. Şimdi kupaya asılacaklardır. Onun için ben Hatay'ı bu hafta bir hafta bir adım önde görüyorum ama yani hücumdaki geçen hafta Saba Lobjanidze dedim. Takım beş tane gol attı. Hiçbir şey yapmadı Lobjanidze.
Robben ise yedek zaten ya, sonradan girdi.
Yedekti. Evet işte oynamadı. Orada çok hoca değişiklik yapıyor maçtan maça. Çok hücumculara girmek istemedim ama Adekugbe'yi aldım. Savunma tercihlerim de böyle.
Yani Antep Hatay maçını ben bir soru işaretiyle bakıyorum. Ama her şeyi alabilirim.
Ya kolay değil ama bu hafta savunma tercihi yapması da zor.
Hayır.
Yani şimdi mesela Antalya favori diyoruz.
Ya sen de haklısın.
Antalya favori diyoruz. Ama ya benim kafamdan geçen skor iki bir üç bir gibi favori. Gol yer yani Antalya'da. Yani Sivas'ın gol atmayacağını söylemek kolay değil. O kadar yetenekli yıldız oyuncular. Bir de şimdi Antalya'ya galibiyet lazım. Baskılı oynuyor, iyi oynuyor ama kontrada da can yakabilecek, duran topla can yakabilecek bir takım Sivas. Yani onun için kolay değil tercih. Mecburen biraz risk alacağız. Biraz farklı tercihlere yönelmek de anlamlı bence.
Olabilir, olabilir. Sen de haklısın. Bir şey demiyorum. Geçelim orta sahaya o zaman. Benim aslında ilk tercihim Mehmet Yan'dı. Kayserispor Alanya ile oynuyor. Dediğim gibi kupa maçı var Perşembe günü. Ee, önemli isimlerinden biri Novais'te cezalı. Ee, Alanyaspor için bence çok önemli bir isim. Çok iyi oynuyor Farioli ile beraber.
Çok çok önemli oyuncu.
Ee, şimdi o da cezalı. Bir de kupa maçları varken Kayseri'de oynayacaklar. Kayseri'nin de gerçi kupa maçı var. Ee, Thiam'ı ben tercih etmiştim. Bir son dakika haberi okudum yanlış görmediysem. Thiam Beşiktaş maçı kadrosunda olmayacak diyorlardı. E, ligdeki maçta oynayacak mı bilmiyorum.
Hmm.
Eğer oynayacaksa Thiam kadromda kalır. E, yoksa değiştirmek gerekecek.
Şunu da söyleyelim istersen.
Ben yine Thiam'ı söyleyeyim.
Şunu da söyleyelim istersen. Biz programı çekerken e, kupa maçlarının iki tanesi Beşiktaş'ın maçı ve işte Hatay Ante, e, Antep Alanya maçı oynanmadı. Sivas maçı da henüz bitmedi. Onun için hani bir sorun olursa sakatlık falan
Sivas bitti. Sivas kazandı.
yani programa başladığımızda bitmemişti. Ee, yani onun için şey yapmak da e, onu da hatırlatalım. Kadromuzdaki oyuncularla ilgili bir gelişme olursa da YouTube'da hesabı, YouTube'daki videoda da Twitter hesabımızda da paylaşırız. Takip ederseniz de memnun oluruz.
Aynen öyle. E, ilk tercihim Mehmet Yan. E, bir şerh koyarak e, ondan bahsetmiş oldum. İkinci isim e, hem de kaptanım e, Vargas. Adana Demirspor'un o da iyi oyunundaki iyi isimlerinden biri. Çok etkili oynuyor. E, izlemesi keyifli bir oyuncu. Bu sebepten ben Vargas'ı bu hafta kaptan olarak tercih ettim Malatya deplasmanında. Bir diğer ismim Halil.
Göztepe'nin de artık son şansı diyebiliriz. Yani içeride bir ölüm kalım maçı gibi bir şey. Bu sefer hataya yer yok. Ee, kazanmaları gerekiyor. Ben kazanabileceklerini düşünüyorum.
İyi de oynuyorlar ya.
O yüzden
Yani kötü oynasalar anlarım da iyi de oynuyorlar ya.
yani Kasımpaşa'da e, ters bir takım aslında. Yani son dönemde Fenerbahçe maçında
Kasımpaşa da çok iyi oynadı. Fenerbahçe maçına üç puan almayı hak etti bence. Çok iyi oynadılar.
aynen ters bir takım ama Göztepe'nin e, seyirci avantajıyla, saha avantajıyla bir adım olduğunu, önde olduğunu düşündüğümden Halil'i tercih ettim. Yani gol yeme ihtimallerine karşı defanstan oyuncu almadım ama e, orta sahadan Halil benim tercih ettiğim isimler arasında yer aldı. Antalyaspor'u da çok övdük. İkinci yarıda özellikle transferlerle beraber. E, en kilit isim bence Fernando. Hem orta sahayı çok iyi yönlendiriyor. Hem skorların da için, içinde var. Nuri Şahin'in elini oldukça rahatlattı. E, çok önemli bir isim. Bu sebepten ben e, Fernando'yu da kadroya yazdım. E, son isim de Gedson. E, Gedson Rize Spor'da şu an e, fazla olduğunu zaten çok net bir şekilde belli ediyor. Hani tek başına Galatasaray'da Galatasaray'a karşı da direndi.
Ligin en iyi oyuncusu Gedson.
Çok da güzel bir gol attı. Yani gol atmasının yanı sıra e, yanlış hatırlamıyorsam on iki on üç faul yapıldı Gedson. Hani bu da Süper Lig'de bu istatistikten beri çok ciddi bir rakammış.
Ya öyle de bak
Yani şöyle faali yapılmasının sebebi zaten topu alıp gittiği için yapılıyor. Yani biliyorsun böyle bir oyuncu Türkiye'de az. Yani aldığı her topu ileriye taşıdı. Çok verimli oynadı. Bu sebepten Rize Spor'da Giresunspor'a karşı kazanabilir diye düşünüyorum. E, orta sahadan Gedson tercih ettim. Yedek isim de Bytyqi. Konyaspor'u yine adettendir. Üst sıralardan tercih yapmak için e, yedek isim olarak da ben Bytyqi'yi aldım. Evet, seni dinleyelim istiyorsan. Gedson'la alakalı bir şeyler söyleyeceksin.
ya Gedson, Gedson mükemmel bir oyuncu.
Oradan başla.
Belki ligin en iyi, en değerli oyuncusu olabilir ya da iki üçünden biri şu an. Performansı da yani ek, e, televizyon ekranına ekmek bandım izlerken. Burak Elmas'ın da kulaklarını çınlattım bol bol. Size de hayırlı olsun. Çok büyük bir oyuncu kazandınız. E, ama şunu söyleyeyim. Gedson fantezi futbol için bence çok uygun bir oyuncu değil. Biraz geçen haftaki attığı gol falan yanıltıcı olmasın. Gedson
Asist de yapıyor. Evet, çok önde oynamıyor ama e,
asist de çok yapmıyor. Yani o biraz şey gibi. Yani Gedson'ın mesela Rize'nin attığı bir golü Gedson'ın iyi oynadığı bir maçta hayal edersem ya Gedson orta sahayı topla geçip bir kanada bir yere açıp onu nasıl yani Belhanda'nın tabiri vardı ya asistin asistini daha çok yapacak gibi geliyor bana. Ee, ben onun için çok ona girmek istemedim. Gedson'ı almadım. Yoksa bütçemde vardı. Ben Yusuf Sarı'yı aldım. Ya Yusuf Sarı hiç beğendiğim tarz bir oyuncu değil ama o da, da yani skora daha yakın bir oyuncu.
yani duran, duran top kullanması sebebiyle ben yine aldım ya. Bir de geçen haftaki performansından sonra bir almak istedim.
Duran top da kullanır gerçi. Baldwin yok evet.
Ama duran toptan da bu arada yani müthiş bir gol attı ama kariyerinde de çok fazla duran top golü de yok. <laughs> Ya biraz ya Galatasaray'a karşı oynayan eski oyuncularının durumu biraz yanıltıcı olmasın. Ben onun için almak istemedim ama tabii saygı duyuyorum. Çok müthiş bir performans sergiledi. Ee, yani şey olsa ben hep bu fantezi futbol oyunlarında şunun olması gerektiğini düşünüyorum. Yani sarı kart aldıran oyuncuya da artı bir puan falan vermek lazım. Önemli bir şey çünkü. Ee, böyle giderken atak kesme falan için sarı kart nasıl gören bir puan kaybediyorsa kazanan da bir puan alsa Gedson'ı direkt alırım yani. Her maç iki üç sarı kart göstertir. Ee, ama bu haliyle çok şey değil. Yunus Akgün'ü aldım. Yunus Akgün skor olarak biraz durgun son hafta, iki haftadır ama ben yine aldım. Faydalı oynuyor, hareketli. Thiam'ı kaptan yaptım, kadroma kattım. Ama Thiam konusunda bir senin dediğini inceleyeceğim. Bir de bu Beşiktaş maçında sen şimdi e, bir izlemek lazım, takip etmek lazım Kayseri tarafını. Dur- duruma göre alacağım. Ama Thiam kaptanım oynarsa, yoksa duruma göre alacak çok oyuncu var. Değiştirebilirim. Antalyaspor'da da ben Doğukan Sinik'i çok beğeniyorum. Asist de yapıyor. Hareketli de, maliyeti de çok uygun. Banko'da oynuyor. Onun için Doğukan Sinik'i de aldım. Bu arada Fernando'yu da çok beğeniyorum. Önde oynadığı zaman Nuri Şahin önde basmak istiyor. Arkada böyle pasına güveneceğin, yani pas isabet oranı yüksek, oyun bilgisi yüksek, doğru yerde doğru zamanda bulunan oyunculara ihtiyaç var. Çok önemli bir açığı kapattı Antalyaspor'da.
Ya Fernando ve Gedson benim iki tercihim çok önde oynamıyor gibi gözüküyorlar ama yani skor katkısı verebilirler diye düşündüm. Biraz riskli tercihler aslında, hani on numara gibi bir pozisyonda oynamadıkları için.
Ya şöyle bir de şu açıdan da çok tercih edilecek de insanlar. Şimdi Antalya'dan tercih orta sahaya girince gol falan da attı ya Fernando.
Aslında her hafta Freddy'yi alıyorum ama Freddy'yi duygusal bir bağım olduğunu düşündüğüm için bu hafta almadım artık. Yani Antalyaspor'dan bir tercih yapıyorsam mutlaka Freddy'yi alıyordum. Ama son üç dört aldığımda hiçbir katkı vermedi. O yüzden değiştirdim tercihimi.
Devam edeyim. Kerem Aktürkoğlu'nu aldım. Şimdi sen Konya'yı önde görüyorsun galiba Galatasaray'a karşı. Ben e,
Konya düşüşte ama e, yine de bir adım önde olduğunu düşünüyorum Konyaspor'un.
ya ben üç büyükler içinde şimdi Başak, Beşiktaş'ın çok eksiği var. Başakşehir'i avantajlı görüyorum. Trabzon zaten Fenerbahçe'ye karşı favori. Ben üçünden, üçü de kaybeder dedin ya. Yani onu değiştirebilecek takımın Galatasaray olabileceğini düşünüyorum.
Ben de bu arada sana katılıyorum. Ya zaten e, giriş yaparken de öyle söyledim. Bence galibiyete en yakın taraf Galatasaray. Çünkü Konyaspor'un bir form düşüklüğü var, ciddi şekilde gözüküyor bu.
Bir de bir de eksikleri var Konyaspor'un. Şimdi maalesef Ahmet Çalık'ın o kazasından sonra onun yerine Adil'i koymuşlardı. Ee, Adil de oynamayacak bildiğim kadarıyla o maçta. Ee, öyle olunca biraz savunmada sıkıntı. Adil oynadığında da çok hata yapıyor zaten. Ee, yani onun için Galatasaray gol de atar, gol de yer. Bir de istatistiklere baktım, pek e, bir şey ifade etmeyebilir ama Galatasaray tarihsel olarak da Konyaspor'a karşı çok büyük bir üstünlük kurmuş durumda.
Ee, yani
Bence önemli istatistikler ya bu tarz şeyleri yani farklı liglerde de görüyoruz. Hani Bayern Münih böyle enteresan maçları kaybettiğinde bakıyoruz ki gerçekten o takıma karşı şansı tutmuyor.
yani Galatasaray'ın
O yüzden bence önemli istatistik buna baktıysan.
bence Galatasaray iyi de oynadı bu arada son maç.
Yani
Ben Galatasaray'ı beğendim. Savunmada bazı hatalar, sıkıntılar oldu ama bir yani zaten hep şunu söylüyordum. Bir Galatasaray'ın sorunu psikolojik. Mesela Kayseri maçını da kazanamamasının sebebi psikolojikti. Bugünkü psikolojisiyle o oyun oynasa Galatasaray rahat rahat kazanır belki. Ama oyuncuların tribünler yani bir pas hatasında beşinci dakika hemen ıslıklar oluyordu. Mesela Göztepe maçını biraz şansla da kazanınca Rize maçında mesela bir sıfır geriye bile düşse o tepkiler pek olmadı. İşte Taylan iyi oynadı. Ee, ben iki golde de attığı ters topları iyi, iyiydi. Yani Galatasaray'ın ben e, yüzde elli bir görüyorum şansını. E, bakalım güzel maç olur ama. Yani bu hafta çok fazla güzel maç var zaten izlemeye değer.
Galatasaray tabii iki, iki penaltı alırsaydı galibiyete yakın taraf olur muhtemelen.
Yani ben o konuda yorum yapmak istemiyorum. O konuda seninle farklı düşünüyoruz. Neyse, yedek tercihim de Nwakaeme. Yani Nwakaeme yedek olmayı hak ettiği için değil, ikinci kaptan <laughs> olarak değerlendirmek için aldım Nwakaeme'yi. Ee, ben Fenerbahçe'ye karşı da şov yapabileceğini düşünüyorum Nwakaeme'nin. Ee, onun için Nwakaeme'de paraya kıyıp aldığım yedek orta saha. Bu hafta orta sahalardan gittim. Bakalım.
Ben de yine üç beş ikiden devam ediyorum. Ya Trabzonspor'dan tercih yapmadım. Trabzon-Fenerbahçe maçından. Ben de Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum ama herhangi bir tercih yapmadım. Beşiktaş-Başakşehir maçı da aynı şekilde. Başakşehir'e galibiyete daha yakın taraf görüyorum ama yine bir tercihim olmadı. Bu iki maçtan da bahsetmiş olayım.
Beşiktaş'ta durumları da sorayım sana.
Ee,
Yani e, Josef, Vida falan ne olacak, oynayacaklar mı?
Josef'in sakatlığı devam ediyordu. Vida'yı bilmiyorum. Bugün göreceğiz. Belki kadroda yer alırsa hafta sonunda, pazartesi gerçi maç oynayabilir. Bu maçı görmek lazım. Yani sonrasında da mutlaka açıklamalar yapılacaktır. E, futbolcuların sağlık durumlarıyla alakalı. O yüzden bugün bir takip etmek lazım.
Evet, yani onun için yani şey şu açıdan da çok et, şu açıdan da çok etkiliyor.
Sonrasında karar verilir. Ama bence yani kim oynarsa oynasın zor maç.
Yani şimdi Josef'le Vida'nın olduğu bir Beşiktaş'a karşı Başakşehirli oyuncu almakla onların olmadığı bir Beşiktaş'a. Ya Vida'yı ben çok beğenmiyorum ama pek alternatifi yok ama asıl Josef Beşiktaş'ın kalbi.
Vida'yı yani Vida olmasa daha da iyi olabiliyor aslında. O yüzden çok büyük bir eksik.
Alternatifi yok. Beşiktaş'ta pek stoper sıkı- mevkisi biraz sıkıntılı.
Ne- Necip oynuyor ya.
Sergen Yalçın
Necip, Necip her yerde oynuyor işte.
Sergen Yalçın Christoph Daum'un tabiriyle transfer yapmayı hücum oyuncusu ya da en azından ofansif oyuncu almak zannettiği için
Maalesef, maalesef böyle sıkıntılar yaşadık. Neyse geçmişe dönmeyelim.
hücuma geç sen, forvete geç.
Geçelim forvete. Forvetlerin e, şahından diyelim. Tabii geçmişte kaldı ama yine de Türkiye Ligi'nde daha da iş yapacak bence. Antalyaspor'un e, forveti Luiz Adriano.
Henüz tam anlamıyla kendini gösteremedi ama yavaş yavaş form tuttuğunu düşünüyorum. Bu sebepten ilk isim olarak ben e, Luiz Adriano'yu tercih ettim. İkinci isim Şerif Ndiaye olacak. Söylemiştim, Göztepe'nin artık son çırpınışları. Bu maçı kazanması gerekiyor. Yani Kasımpaşa'da zor bir ekip ama içeride bu maçı kazanması lazım Göztepe'nin. Yoksa ciddi ciddi düşme adaylarından birisi olacak. E, kritik bir eşik. Önemli bir maç. Bu maçta galibiyete yakın olduklarını düşünüyorum. E, yedek tercihim ise Figueiredo olacak. E, sen de zaman zaman alıyorsun. Sen Hatay'dan tercihler yaptın ama ben Antep'ten e, bir isim alıyorum. Biraz da belki riskli gelebilir dinleyenlere ve izleyenlere ama ben bu riske girdim ve Figueiredo'yu kadroma kattım.
Bu arada Göztepe düşme adayı falan diyorsun, zaten düşme hattında şu an yani.
Sen de
Yenerse ama Kasımpaşa çok iyi bir çıkış yakalamıştı. Sami Uğurlu'ydu galiba hocaları. Ama onlar düşme hattına inmiş olacaklar. Çok ilginç bir maç.
yani oradaki takımların hepsi düşme adayı benim için.
Yani evet işte zaten artık orada
Malatya dışındakilerin e, belki Altay'ın da biraz daha zor ama yine Malatya dışındakilerin yine şansı var kurtulmak için.
Altay bir kıpırdandı yeni hocayla. Şu an Rize'nin de üstünde. Ya orada Antalya'ya bir şey olmaz. Antalya rahat bir beş puan fark koydu. Ee, yani Kasımpaşa Giresun'un hala şeyi var. Orayla bağı var. Ee, yani şey olacak. İlginç bir hafta. Ben de forveti sayayım, sonra maçlara da bakarız. Ben Pohçempelo'yu aldım. Alman liginden de bilirim. Çok iyi bence bir golcü. Ee, Rize gibi kötü yönetilen kötü bir takımda ama e, işe hala burada da iş yapıyor. Ee, Rize'nin bir adım önde. Yani Rize bu tip maçları kazanarak ligde kaldı yıllardır. Ee, bu maçta da bir adım önde görüyorum. Karadeniz derbisinde. Pohçempelo'yu aldım. Umut Bozok yani beş milyonluk değeriyle bu kadar iyi bir forvetin almamak olmaz. Göztepe Kasımpaşa maçının da çok ben gollü olacağını düşünüyorum. Güzel maç olur. Umut Bozok da katkı yapmaya yakın. Yedeğimde sen de söyledin. Ligimizde bu tip oyuncular hep iş yapıyor. Luiz Adriano. Antalyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Gole de yakın bir oyuncu. Luiz Adriano. Onun için tercih ettim.
Yani kadroları saydık. Bence her maçlarında bahsettiğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarından tercihimiz yok ama e, deplasman takımlarının galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum iki maçta da.
Ya çok ilginç bir hafta bak.
Onun dışında bakıyorum.
Bu hafta izlenecek o kadar çok maç var ki. Yani açılış maçını bir
Ya pazartesi günü üç tane maç var. Ya bizim bu ligin programlamasını kim yapıyor gerçekten?
ya o kupa maçına göre kupa, kupa maçı var diye koymuşlar da.
Yani tamam da aynı aynı saatte üç tane maç koyuyorlar falan. Yani ne gerek var ya?
Geçen hafta da öyleydi. Cumartesi on üç otuz maçı yoktu. Pazar iki tane vardı.
Enteresan enteresan işler yani oturup izleyemiyoruz.
Ya dörde iki maç koyuyor. Yani mesela mesela şunu anlıyorum, hani bir gün önce bir gün sonra da ya dörtte maça şu da çok oluyor mesela. Dörtte iki maç oluyor. İşte şeyde mesela bak mesela pa-
İkisini de izleyemiyorsun bu sefer yani. Bir ona bir ona geçtiğin zaman ikisi de olmuyor.
pazar günü mesela e, Karagümrük Altay maçı dörtte, Antalya Sivas maçı yedide, Fener Trabzon maçı yedide. Ya şunları var bir buçuk dört yedi yani mesela bir futbolcu için iki saat önce veya sonra olmasının bu çok mu önemi var ya? Ben anlamıyorum yani. Veya işte şeyde de cumartesi günü de öyle.
Neyi doğru yapıyorlar ki artık yani dilimize.
Rize Giresun maçı dörtte, Göztepe Kasımpaşa maçı dörtte. Ya niye ben ikisini de, ikisi de çok güzel maç. Ya ben iki, ikisini de izlemek istiyorum ve yayın falan satmaya çalışıyorlar.
İşte ikisini de izleyemiyorsun. Yani kötü olan şu, ikisini de izleyemiyorsun. Hani iki maçtan da oluyorsun bu sefer.
Ya bir de mantıklı bir açıklama ne bilmiyorum. Şey açısından da mesela yayıncı açısından da ya bir buçukta olsa bu maçlardan biri iki katı yayın gel- şey, reklam geliri olacak belki ya da bir buçuk katı olsun hadi. Yani yay, şey falan da varken yayıncı kuruluş istiyor diye derbi maçlarının haftalarını belirleyeceklerine böyle şeyler yapsınlar ya. Bu hafta bak her maç ilk açılış maçını geçiyorum. Malatya düşmüş Malatya ile Demirspor maçını. Rize Giresun maçı çok güzel maç. İkisi de can derdinde. Rize'nin belki son şansı. Kaybetse düşecek. Göztepe Kasımpaşa işte konuştuk. Yani çok kritik maç. Konya Galatasaray çok iyi bir maç. Yani izlemeye değer. Karagümrük Altay maçı biraz kötü e, pazar günü. Antalya Sivas maçı, ben Antalya'nın her maçını izlerim. Trabzon maçı da güzel oldu. Fener Trabzon zaten
Kayseri Alanya maçı da güzel olur.
işte pazartesi sırayla gidiyorum. Fener Trabzon maçı zaten güzel maç. Derbi. Ülke, ülkedeki en büyük üç dört rekabetten biri. Beşiktaş Başakşehir çok iyi maç. Yani Antep Hatay iyi. Kayseri Alanya mükemmel maç bence. Yani tam birbirine zıt iki takım oyun olarak. Yani çok güzel maçlar. Ben bunların hepsini izlemek istiyorum. Yarısını izleyebileceğim en fazla muhtemelen. Vakit ayırabilsem bile.
Maalesef. Maalesef hepsini izleyemeyeceğiz. Neyse çok sinirlendik artık. Biz tekrardan güzelce bitirelim bence.
Yine evet yine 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 federasyona sövdük. Değerlendirmediğimiz maç kaldı mı diye bakıyorum. Ee, Karagümrük Altay maçını da değerlendirdik.
Yok, hepsinden bahsettim.
Ee, Beşiktaş Başakşehir maçını biraz konuştuk ama senin söylemek istediğin bir şey var mı? Başakşehir'i önde görüyorsun herhalde.
Başakşehir'i önde görüyorum. Ee, özellikle Trezeguet ve Pizzi transferlerinden sonra iyice güçlendiler. Yani Beşiktaş'ın da gol yeme potansiyeli oldukça yüksek olduğu için biraz e, orta sahayı kalabalık tutup kitleyen takımlara karşı oldukça zorlanıyor. Bir de böyle etkili silahları varken Başakşehir'in e, favori olduğunu söylemek güç değil. O yüzden Beşiktaş'ın oldukça zor bir maç. E, inşallah kupada turu geçeriz de en azından Avrupa'ya bir adım daha yaklaşmış oluruz diye düşünüyorum.
Yani şey mi diyorsun?
Ligden çünkü bayağı zorlu bir yol.
Pro lisans sahibi altyapı hocasıyla Beşiktaş Başakşehir'i yenemez demek istiyorsun yani.
Oralara çok girmek istemiyorum. Ee, bakalım tabii ki Beşiktaş'ın yenmesini istiyoruz. Gönlümüz Beşiktaş'tan yana ama zor maç. O yüzden herhangi bir tercih yapmadım.
Zor maç. Bir de Başakşehir'in şöyle bir şey, yani Başakşehir'in çok yoğun bir iddiası var lig ikinciliği konusunda. Yani o maçta
Bu arada Beşiktaş son Sivas maçından sonra bence o bir iddiayı e, taşımaya başladı. Başakşehir'i yenerse çok ciddi bir şekilde Beşiktaş da ikincilik için yarışır ama e, bu maç çok zor. En kritik maçlardan birisi. Ama kupa daha kolay yol ya.
evet yani zaten
Yani kupada turu geçmek daha kolay. Kupadan Avrupa'ya gitmek daha kolay. O yüzden bence birinci hedef kupa olmalı.
ya bir de şimdi herkes birbiriyle oynadığı bir hafta olduğu için bu hafta kazanan e, çok ayrı bir yer. Mesela Konya Galatasaray'ı yense de çok büyük avantaj elde eder. Çünkü Fenerbahçe de Trabzon'la oynayacak. E, Başakşehir Beşiktaş maçı orada bir e, tela, telafi edebilir son haftalardaki kayıplarını.
İkincilik için kritik bir hafta ya.
Ya ikincilik de ne kadar önemli bilmiyorum.
Neler söylüyoruz değil mi? Trabzonspor'da
Yani e, tabii psikolojik biraz tabii.
yine yani olsun ikincilik, ikincilik
Psikolojik biraz yani şey değil. E, şu Şampiyonlar Ligi'ne bir takımımızın gidebileceğini zannetmiyorum ben buradan.
olsun. Yine de bir umuttur ya. Bir umuttur yaşamak.
Evet. Yani tehlikeli bir sloganla <laughs> sona erdirdin. Eklemek istediğin bir şey var mı? Sen de kısıtlı imkanlarla katıldın.
<laughs> Yani öyle, öyle bir söyledik ki bizi ateşe attı diyor. Biz normal söyledik bir umuttur yaşamak diye. Vallahi aklıma gelen başka bir şey yok.
Yani var mı eklemek istediğin bir şey? Beşiktaş Çarşı'dan, Beşiktaş'ın kalbinden.
Yok Barış'cığım, ben, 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 ben gidiyorum. Görüşürüz. Daha fazla konuşmadan ben gidiyorum.
Seni, seni Vodafone Park'a uğurlayalım. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, dediğimiz gibi kadrolarla ilgili değişiklik olursa biz hesaplarımızdan paylaşacağız sizinle. Onun dışında da e, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.